Tonguç Dershane'de ikinci dönem kayıtları başladı. Detaylar tonguçakademi.com'da.
Herkese merhabalar. Ramazan geldi, hoş geldi, güzellikleriyle geldi. Neden Ramazan geldiğini burada kutluyoruz? Çünkü celebrations kutlamalar demek. Hatta şimdi güzel bir şarkımız var. Şarkımızla beraber doğum günü partisi, mezuniyet partisi veyahut da Ramazan'da iftarlar da gerçekten festival gibi çok değerli, çok güzel. Hep beraber gelin şarkımızı dinleyelim birkaç saniye. Ardından da güzel bir şekilde konumuzla alakalı kelimeleri öğreneceğiz. Hadi bakalım şarkımız başlasın.
Yeah. Hadi kutlayalım, come on, let's celebrate. Önce hazırlık yap, sonra don't be late. First and next, finally sırala. Need me, don't need me. Hadi cevapla, hadi kutlayalım, eğlen, öğren birlikte. So many much kullan yerinde. Teklif yap, kabul et ya da nazikçe reddet. İngilizceyi öğren, ritimle hisset. Yeah. Birthday party, wedding day, graduation, Ramazan feast day. Prepare the guest list, send invitations, decorate the place. Good vibrations.
Evet arkadaşlar, tekrar stüdyomuza geldik. Celebrations konusunu öğreneceğiz birlikte. Bugünkü dersimizde çok önemli anahtar kelimelerimiz var. Invitation card, davetiye kartı, guest list, misafir list, guest list, misafir listesi, party hats, parti şapkaları, need, ihtiyaç duymak. O zaman Ramazan feast neymiş Tonguç evladım benim?
Ramazan bayramı.
Harikasın, inşallah güzel güzel Ramazan sonrasında Ramazan bayramına gireceğiz. Fancy dress party, kostüm partisi, birthday party, doğum günü partisi, bunları güzel bir şekilde öğreneceğiz. Ve gerçekten bu dersin sonrasında hem eğleneceğiz hem de süper konuları öğreneceğiz. Ve dersimizle alakalı kitaplarımızdan da ödevlerimizi vereceğiz. Hemen hızlı bir şekilde dersimize başlayalım. Şimdi Tonguç'um, bir partiye geldiğimizde öncelikle teklifte bulunabiliriz. Making an offer. Daveti kabul edebiliriz. Accepting an offer. Veyahut da daveti reddedebiliriz. Refusing an offer. Mesela why don't we dediğimizde neden gitmiyoruz mesela? Why don't we go to a birthday party? Neden bir doğum günü partisine gitmiyoruz? Veya da would you like to come to my party? Benim partime gelmek ister misin? Do you want to come to my party? Benim partime gelmek ister misin? How about? Ne düşünürsün? What about? Ne düşünürsün? Let's go. Hadi yapalım, hadi gidelim gibi ifadelerle biz esasında teklifte bulunuyoruz. Eğer kabul ettiysek diyoruz ki that sounds good. Yani kulağa hoş geliyor. Yes please ne demek?
Evet lütfen.
Aynen. Evet lütfen. Yani evet tamamdır. I'd love to, isterim. That's a great idea. Bu harika bir fikir. Thank you for inviting me. Beni davet ettiğin için teşekkür ederim gibi ifadelerle burada kabul ediyoruz. Bunlar güzel şeyler. Ama bazen de reddedebiliyoruz. Diyoruz ki I'm sorry, üzgünüm, but I have to study. Mesela ders çalışmam lazım fakat. I'd love to, gelmek isterdim, but I have to visit my grandfather. İşte büyük dedemi ziyaret etmem lazım, dedemi ziyaret etmem lazım. No thanks, hayır teşekkür ederim. I am full, işte doluyum, yani doluyumdan kastım tokum, mesela sana bir yemek teklif ediyor. Hadi yer misin pastadan diyor. Sen I am full, tokum diyorsun. Thanks for asking but sorduğun için teşekkür ederim ama işte benim başka bir işim var şeklinde but'tan sonrasında neden gelemediğimizi, niçin gelemeyeceğimizi söyleyebiliyoruz. Bunlar reddettiğimiz ifadeler, bunlar da kabul ettiğimiz ifadeler. Şimdi burada bazı kelimeler çok çok önemli çünkü kelime soruluyor yazılılarda. Biz de kelimelerin üzerine odaklanacağız. Şimdi Ramazan feast, Ramazan bayramı dedik. Eid, burada mesela Ramazan bayramında biz baklavada ne diyoruz?
Eat baklava diyoruz. Baklava yiyebiliriz ya da başka güzel yiyecekler yiyebiliriz. Visit relatives, yani akrabaları ziyaret edip ne yapıyoruz Tonguç evladım benim?
Harçlık.
Evet, harçlık alabiliyoruz. Kiss hands, onların ellerini öpüyoruz. Onlara saygımızı göstermiş oluyoruz ve sonrasında da alabilirsek harçlıkları cebe indiriyoruz. Fancy dress party, kostüm partisi. Mesela burada wear costumes, kostümler giyebiliyoruz. Arrange music, müzikler aranje ediyoruz, yani düzenliyoruz. Play games, oyunlar oynayabiliyoruz. Bunlar da yine kostüm partisinde yaptığımız şeyler. Birthday party'ye baktığımızda, doğum günü partisine baktığımızda blow out, yani üf diye üflüyoruz. Neyi üflüyoruz?
Mum hocam.
Evet, mumları üflüyoruz ama ben buraya mum yazmayacağım tabii ki. Blow out the candles, yani kandilleri, mumları üflüyoruz diyebiliriz. Wrap presents, hediyeleri dürümlüyoruz, hediyeleri paketliyoruz. Drink beverage, içecekler içiyoruz. Beverage içecek demek. Bunlar hot beverage, sıcak içecekler ya da cold beverage, soğuk içecekler olabiliyor. İşte böyle meyve suları, çaylar, ayranlar, bunlara beverage. Get a degree. Burada ise graduation party, yani bir mezuniyet partisi. Bak buraya yazalım şöyle, mezuniyet partisi, graduation party. Get a degree, bir derece alıyoruz. Yani bir mezuniyet sonrasında bir işte iyi bir mezuniyet derecesi elde ediyoruz. Wear a cap, aynı zamanda bir böyle kafamıza şöyle hani var ya, mezun, üniversiteden mezun olduğunda kafasına takılan şapka var. Bu şapkadan takıyoruz ya da throw the cap. Bazen de mezuniyet partisinde onu hop diye havaya fırlatabiliyoruz. Wedding party ise düğün partisi, yani düğün, bildiğimiz düğün. Burada decorate the place, misafirler gelmeden önce mekanı dekore ediyoruz, süslüyoruz. Arrange music, yine müzikler ayarlıyoruz burada. Müzikler çalınması lazım, işte ne bileyim erik dalı çalınması lazım, ne bileyim farklı farklı şarkılar çalınması lazım. Invite guests, yani misafirleri düğünümüze davet ediyoruz. Şimdi burada yine bazı kelimeleri bilmemiz lazım. Invitation cards, davetiye kartları demek. Burada kısa mektuplar ziyaretçiler için. Yani diyorsun ki işte sevgili Tonguç, bugün benim doğum günü partim var, gelir misin diyoruz mesela. Beverage, the drinks, içecekler, işte ayran, ne bileyim gazoz, meyve suyu, çay, süt, bunlar içecekler oluyor. Guest list, yani misafir listesi, names of the guests, misafirlerin isimleri oluyor. Mesela partiye kimler gelecek? Ali, Osman, Hamza, Haydar, Berke, Eren ve Mert gelecek mesela. Tamamen bir halı saha partisi. Fancy dress'e baktığımızda ise burada da eğlenceli kostümler oluyor mesela. Farklı ve eğlenceli kostümlere biz fancy dress diyoruz. Yani normal gömlek pantolon değil de daha eğlenceli kostüm partilerinde daha farklı kıyafetler giyebiliyorsun. Presents ve gifts de aynı anlama geliyor. Hediyeler, bu da hediyeler demek. Yani arkadaşlarımıza doğum gününe gittiğimizde ya da işte düğünlerine gittiğimizde, tabii sen şu anda düğünlerine gidemezsin, yaşı küçük, ama benim bazı arkadaşlarım evleniyor. Onların düğünlerine gittiğimde hediye götürüyorum ben. Şimdi sequencing the actions, yani olayları sıralamak. Şimdi let's throw a birthday party. Burada hadi bakalım bir doğum günü partisi verelim diyor. First, ilk başta buy some party hats. Bazı parti şapkalar almamız lazım. Konfeti almamız lazım tüf diye patlatmak için. Food and beverage, yiyecek ve içecek almamız lazım.
Then sonra decorate the place and prepare food. Sonrasında mekanı dekore edip yiyecek hazırlamamız lazım. Next sonra invite your closest friends. Daha sonrasında davet edin en yakın arkadaşlarınızı. Finally en sonunda enjoy your party with some trendy music. Partinizde eğlenin bazı keyifli trend, moda müziklerle diyor. Dolayısıyla ilk başta müzikle değil, ilk başta ne yapman lazım? Parti şapkası bulman lazım. Ne bileyim işte konfetiler bulman lazım. Yiyecek içecek bulman lazım. Ondan sonrasında mekanı süslüyorsun. Sonra arkadaşlarını davet ediyorsun. Sonrasında da doğum günü partisini kutlayabiliyorsun. Şimdi burada bazı kelimeleri yerleştirelim. Demiş ki read the sentences, cümleleri okuyun. And fill in the blanks, boşlukları doldurun. With the given words, verilen kelimelerle boşlukları doldurun diyor. Birthday cake ne olabilir sence Tonguç'um?
Doğum günü pastası.
Harikasın. Cake pasta demek, birthday de doğum günü demek, doğum günü pastası. Organize, organize etmek. Attend, katılmak. Music, müzik demek. Guest de misafirler demek. Şimdi we want to nokta nokta birthday party. Biz bir doğum günü partisi organize etmek istiyoruz diyebiliriz burada. We want to organize a birthday party diyebiliriz. Tonguç, can you welcome the nokta nokta please? Tonguç, misafirleri lütfen, welcome karşılamak demek yani. Hoş geldiniz deyince biz welcome diyoruz ya. Welcome aynı zamanda karşılamak demek. Misafirleri karşılayabilir misin? Can you welcome the guests please? Lütfen misafirleri hoş geldin diyebilir misin? Yani karşılayabilir misin? Buse is baking the nokta nokta and Oğuz is arranging the nokta nokta. Ha. Buse baking fırınlamak yani pişirmek, fırında pişirmek demek. Fırında pişirilebilecek olan şey burada müzik ya da misafirler olamaz. Dolayısıyla burada pişireceği şey doğum günü pastası. Buse is baking veyahut da making the birthday cake, doğum günü pastasını pişiriyor. And Oğuz is arranging the music. Oğuz da müziği aranje ediyor yani ayarlıyor. Unfortunately, unfortunately ne yazık ki demek. Ne yazık ki. Tuna can't nokta nokta our party. Şimdi müziği yazdık. Birthday cake'i de yazdık. Zaten geriye bir tek attend kaldı. Tuna can't attend our party. Tuna partimize ne yazık ki katılamıyor diyebiliriz. Şimdi gelelim buraya. Vocabulary exercise. Match the words with the correct pictures. Resimlerle kelimeleri eşleştirin diyor. Şimdi invitation card davetiye kartıydı. Onu hemen şöyle hop burayla eşleştiriyorum. Davetiye kartı. Anlaştık mı? Davetiye kartı. Balloons ne olabilir sence Tonguç Evladım benim?
Balon hocam.
Çok basit, balon değil mi? O zaman balonları da hemen şöyle balonlarla eşleştiriyorum. Tamam. Guest misafir demek. Onları alıyorum şöyle. Misafirleri nasıl yapayım? Şöyle alalım. Misafirleri şöyle mavi alıyorum. Hop. Misafirleri de burayla eşleştiriyorum. Devam edelim. Host da yine misafir demek. Misafir demek. Tamam mı? Onu da yine buraya koyabiliriz. Clown palyaço. Palyaçoyu şöyle gösterelim. Tamam. Refuse de reddetmek. Reddetmek kelimesini burada resme gösteremeyiz. Ama eğer katıldıysak accept diyorduk. Reddettiysek de refuse diyorduk. Refuse reddetmek. Dolayısıyla clown, palyaço, guest, host, misafir, balloons, balonlar, invitation, davetiye, kartta kart demek. Invitation kartta davetiye kartı. Şimdi burada bazı kelimeler var. Bunlar çok önemli. Bilhassa gelecek sene LGS'de bunları çok iyi bilmemiz lazım. Şimdi sayılamayan şeyler var. Mesela diyelim ki water yani su sayılamaz. Suyu sayamazsın.
Ya da tea sayılamaz. Bunu bilmen lazım. Mesela money para sayılamaz. Yani paranın demirleri sayılır ama para kelimesi sayılamıyor İngilizce'de. Ama bir de sayılabilen şeyler var. Mesela diyelim ki apple. Apple elma. Elma sayılabiliyor. Zaten apples diyebiliyorsun. Ya da mesela orange, portakal. Portakalı sayabiliyorsun. Orange diyebiliyorsun. Çoğul yapılabilen şeyler sayılabiliyor demek. Yani teas, waters, monies diye bir şey yok İngilizce'de. Bunlar çoğul olamıyor ve sayılamıyor. Şimdi çokluğunu anlatıyorsak sayılabilen şeylerde many ya da a few kelimesini kullanıyoruz. Çok ya da biraz diyebiliyoruz. Burada da much, çok ya da a little diyebiliriz. Mesela much water, much tea, much money diyebilirsin. Bu ise hem sayılabilen hem de sayılamayanlarda kullanılıyor. Some biraz demek. Some'ı sen hem buraya hem buraya için kullanabilirsin. Any hiç demek. Bak some biraz anlamına geliyor. Any hiç anlamına geliyor. A lot of çok anlamına geliyor. Lots of da çok anlamına geliyor. No da yok anlamına geliyor. Şimdi dolayısıyla daha çok bu ikisi kafanı karıştırıyorsa ya acaba hangisi sayılabilen, hangisi sayılamayan diyorsan burayı kullan. Some biraz demek. Biraz su da diyebilirsin, biraz elma da diyebilirsin. Any hiç demek. Hiç su yok da diyebilirsin, hiç elma da yok diyebilirsin. A lot of çok demek. A lot of water da diyebilirsin, a lot of apples da diyebilirsin. Yani çok kelimesini, a lot of kelimesini buraya içinde buraya içinde kullanabilirsin. Ama many'yi kullanacaksan sadece sayılabilenlerde, much'ı kullanacaksan sadece sayılamayanlarda kullanman gerekiyor. Şimdi demiş ki burada I, you, we, they need candles. Ben veya sen veya biz veya onlar ihtiyacımız var mumlara veya don't need. İhtiyacımız yok mumlara. He, she, it'te ise needs ya da doesn't need şeklinde söylememiz gerekiyor. He doesn't need candles. Onun mumlara ihtiyacı yok ya da she needs candles. Onun mumlara ihtiyacı var. Sorularda ise do you, do we, do they need candles? Senin veya bizim veyahut da onların muma ihtiyacı var mı diyoruz. Ya da does he, does she need candles? Onun muma ihtiyacı var mı diyebiliyoruz. Şimdi yazılı denemelerimizden bir soru var. Bunu beraber cevaplamaya çalışalım. Jason ve Nancy arasında bir diyalog var. Diyaloğu okuduktan sonra boşluklara uygun kelimeleri koyacağız. Demiş ki Jason, I want to organize a welcome party for Kate. Kate için bir hoş geldin partisi organize etmek istiyorum. But I need your help. Fakat senin yardımına ihtiyacım var diyor Nancy'ye. Nancy diyor ki okay, what do you need? Neye ihtiyacım var? I need a lot of colorful balloons. Renkli çokça balona ihtiyacım var. Some party hats, bazı parti şapkalarına ihtiyacım var. A few packets of confetti and 15 candles. Birazcık bir paket konfeti ve 15 tane de muma ihtiyacım var diyor. Yuh, bir sürü şeye ihtiyacım varmış. Can you do shopping for me? Benim için alışveriş yapar mısın diyor. Vay vay vay. Nancy sure, what else? Kesinlikle tamam diyor. Başka ne lazım? That's all, bu kadar. Thanks for your help. Yardımın için teşekkür ederim. O da Nancy no problem diyor. Nancy gerçekten 10 numara 5 yıldız bir insanmış. Şimdi the welcome party is for, hoş geldin partisi kimin için? Zaten bak burada yazıyor bak. Welcome party is for yazıyor. Welcome party for kelimesini yani sorudaki kelimeyi metinde arayacaksın. Yazılarda çıkarsa buna dikkat et. Soruda welcome party for, welcome party for Kate diyor. O zaman for Kate yazman yeterli. Git. Çünkü burada da welcome party for Kate yazıyor. Jason needs a lot of. Bak need ve a lot of kelimesini arayacaksın. A lot of, bak need a lot of colorful balloons. Bunu zaten yazmış. Colorful Balloons. Bitti gitti. Colorful balloons. Devam ediyor. Nancy will buy nokta nokta candles. Candles kelimesinin olduğu yere bakıyorsun. Candles, candles burada 15 candles. O zaman buraya 15 yazıyorsun. Nancy 15 tane mum alacak. Will do shopping for the needs of welcome party. Kim alışveriş yapacak bu şeyler için? Zaten bak. Will do. Şimdi burada shopping kelimesi geçmiyor. Ama burada işte soruyu anlamamız gerekiyor. Bazen sorudaki kelimeyi buradan değil anlayarak yapmamız gerekiyor. Burada tabii ki alışveriş yapacak olan kişi Nancy. Nancy'den çünkü istedi Jason. Jason needs nokta nokta party hats and nokta nokta packets of confetti. Ha, bak yine party hats kelimesini arıyorsun. Nerede? Some demiş. O zaman yanına some yazıyoruz. Packets of confetti. Packets da a few. A few birazcık da konfeti ihtiyacı varmış. Zaten sorudaki kelimeyi metinde bulduğumuzda rahatlıkla cevapları yerleştirebiliyoruz. Dinamo'dan bir sorumuz var, ona bakalım. Demiş ki which of the following is wrong according to text above? Hangisi yukarıdaki tekstlere göre yanlıştır diyor. Wrong. Bakalım. Anna ve Mike arasında bir diyalog var. I like this party a lot. Bu partiyi çok sevdim. We organize this party once a year. Biz organize ederiz bu partiyi yılda bir kez. Once a year yılda bir kez demek. Everybody must wear a costume at the party. Herkes giymek zorundadır bir kostüm partide. You can wear your favorite actors or superheroes costume. Sen favori aktörünün ya da süper kahramanının kostümünü giyebilirsin. Yani Batman, ne bileyim Superman falan filan. I can't wait for the next party. Gelecek parti için bekleyemiyorum yani çok sabırsızım diyor. Tamam. Şuraya bakalım Mike ne demiş? I love this party. Bu partiyi çok seviyorum. I invite my friends to my house. Arkadaşlarımı evime davet ediyorum. I decorate my house. Evimi dekore ediyorum. We have fun in my house together. Biz evimde eğleniyoruz birlikte. They give me presents. Bana hediyeler veriyorlar. My mother makes us delicious chocolate cake. Benim annem lezzetli çikolatalı kek yapıyor diyor. Bu muhtemelen doğum günü partisinden bahsediyor. Bakalım. Hangisi yanlıştır diyor. Mike orders chocolate cake for his party. Mike sipariş verir. Çikolatalı pasta doğum günü için. Yo, çikolatalı pastayı annesi yapıyormuş. My mother makes diyor. Dolayısıyla bu yanlış. Diğerine bakalım. Mike likes celebrating his birthdays. Mike doğum günü kutlamayı seviyormuş. Evet bak, I love this party diyor ve bahsedilen de doğum günü partisi. Bu doğru. Anna likes fancy dress parties. Anna kostüm partisini seviyormuş. Zaten bak burada herkes kostüm giyiyor diyor. Bu da doğru. Anna says they organize this party once a year. Once a year kelimesi nerede? Burada bak. Yılda bir kez düzenliyorlar diyor. Bu da doğru. O yüzden yanlış olan A. Çünkü partiyi sipariş etmiyor Mike. Partiyi annesi yapıyor. Daha doğrusu pastayı. Geldik buraya. Şimdi sıfırdan kitabımızdan, Dinamo'dan, tüm derslerden ve Soru Bankası'ndan çözmemiz gereken sayfalar var. İngilizce Dinamo'da biz kelimelerin üzerine yoğunlaşıyoruz. Burada hemen şu konumuzun olduğu sayfaya geliyorum. Nerede? Environment'den önce, çevreden önce, public buildings. Bir dakika sayfamızı bulalım ki.
Karışmasın, yazılılar var burada. Gezegenler, çevre ve ardından da hemen şurada geldim buraya. Ha bak nerede? Heh, burada. Themes. Şöyle biraz daha geriye geliyorum. Ha, celebrations. Şimdi celebrations ile alakalı öncelikle Tonguç'um sayfa 97'den itibaren önce kelimeleri Türkçesi İngilizcesi veriyoruz. Burayı mutlaka çalışmalısın. Burada öğrenmen gereken bilmediğin kelimeleri kartlara yaz. Sonrası alıştırmalar başlıyor. Bunlar sadece kelime alıştırması. Bu kelime alıştırmalarını dikkatlice çözmen gerekiyor. Neden? Çünkü bu kelime alıştırmaları senin kelimeleri öğrenmeni sağlayacak. Takıldığın olursa mesela kelime alıştırması hala karekoddan çözümlerini izleyebilirsin. Sonrası gramer testleri başlıyor. Sonra pratik testlerine geçiyoruz. Ardından da sayfa 114'te bitiyor. Dolayısıyla bunları bitirmen gerekiyor. Tüm dersler İngilizceye baktığımızda test 11-12, Soru Bankası İngilizce'de test 11-12 ödevlerimiz. Burada çok önemli. Burada bazı sorular gerçekten seçici sorular. Mesela şu soru seçici bir soru. Takıldığın zaman mutlaka karekod okutarak soruların çözümünü izle. İngilizce'de kendini geliştirmek istiyorsan öncelikle kelime öğrenmen gerekiyor. Sonrasında da ödevlerle alakalı bol bol soru çözmen gerekiyor. Biz Tonguç dershanede mesela her hafta 700, her ayda ortalamada 2800 soru çözüyoruz. Sadece 7. sınıflarda. 8. sınıflarda bu daha da artacak tabii ki LGS'de. Dolayısıyla tonguçakademi.com'u da ziyaret edip Tonguç Dershane'ye bakabilirsin. Hadi bakalım ödüllü sorumuza geldik. Cevapları yorumlara yazmayı unutmayalım.